Elazığlılar, Bartın Elazığlılar Derneği'nin düzenlediği iftar programında bir araya geldi. Bartın Garnizon Komutanlığı'nda düzenlenen iftar programına Bartın Deniz ve Garnizon Komutanı Deniz Kıdemli Albay Erkan Şahin ve Bartın Merkez Komutanı Deniz Piyade Albay Erdal Bilgi ve çok sayıda davetli katıldı. İftar programına katılanlara teşekkür eden Bartın Elazığlılar Dernek Başkanı Lütfü Gencer, "Her sene geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz iftar programımızı bu defa Bartın Garnizon Komutanlığı'nda gerçekleştirdik. Burada düzenlememizin biz Elazığlılar açısından farklı bir önemi ve kıymeti var. Elazığlı olmayıp da Elazığ sevdalısı iki tane çok değerli komutanımız Deniz Kıdemli Albay Erkan Şahin ve Deniz Piyade Albay Erdal Bilgi bizleri kırmayıp bu iftar programımızda yalnız bırakmadılar. Düzenlediğimiz bu iftar programına katılan tüm hemşehrilerimize ayrıca çok teşekkür ediyorum" ifadelerini kullandı.